Merhaba, hayırlı günler arkadaşlar. Nasılsın? İyisin arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz, mutfağımıza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün mercimek çorbası yapacağım. Önce patatesimi rendeliyorum. Oğlum çekil bebeğim. Bana oğlum da kolum üstüne uyuyor. Çekim yapıyor. Arkadaşlar, patatesimizi rendeledik. Soğanımızı da rendeleyeceğiz. Rendeleyeceğiz. Daha iyidir. Altına yapışmasın öyle. Sonra mikser koyacağız. Yani mikserde ezdireceğiz o çorbamızı güzelce. Bir şey içine ezdireceğiz onları. Oğlum mercimeğini göster. Getir. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi mercimeği güzel yıkamışım. Üstüne su dökmüşüm. Köpük olmuş. Biraz daha köpük olsun. Köpük üstüne alacağım. Sonra her şeyimizi ekleyeceğiz arkadaşlar. Bir tane domates de getireceğim, rendeleyeceğim. Onu da eklerim arkadaşlar. Aldık. Daha da alacağım. Evet. Dur bebeğim, dur sen, dur, dur. Bunu göstereceğiz. Getir. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi soğanımızı rendeledim. Domatesi rendeledik. Patatesi rendeledik. İçine ekleriz. Böyle ekleyeceğiz arkadaşlar. Bebeğim bir sus lo. Böyle arkadaşlar, tamamdır. Köpükleri böyle köpük olduğu zaman yine alıyoruz.
Ay, çay iç yaptım. Ay, çay iç yaptım.
Eltime çağırmışım gelsin, kısır yapmayı düşünüyoruz arkadaşlar. İnşallah da size gösteririz.
Hocan gelecek.
He. Dur, ağzını kapatayım.
Gelecek.
Düdüklüyü ağzını kapatacağız.
Düdüklü tencere, düdüklü.
Bazen kullanıyorum. Çok arada kullanıyorum arkadaşlar. Fazla kullanmıyorum.
Düdüklü.
Böyle erken yemeğimi yapıyorum. Mercimek böyle ne kadar pişse o kadar güzel oluyor. Onun için mercimek böyle arkadaşlar baş siyahı kaldırıyoruz. Böyle hava çıkana kadar öyle. Sonra indireceğim yani. Çünkü onu kaldırmazsa ufalıyor hepsi. Ufalamamak için böyle yapıyoruz. En az 10 dakika böyle hava çıksın. Tamam oğlum. Görüntü mercimeğimiz hazır. Pişmiş. Mikserde güzelce karıştırdık. Onu fırsatım olmadı, gösteremedim. Siz de mikserle böyle güzelce karıştıracaksın. Piştiği zaman en sonunda böyle güzel oluyor. Arkadaşlar, mercimeğimiz hazır.
Çok güzel olmuş arkadaşlar.
Yey.
Oğlum tadına baksın. Sizin için.
Bakayım.
Bak oğlum.
Bakayım. Emin misin? Tamam, bakıyorum.
Benim de bayağı şakacı arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu da soğanımız.
Evet arkadaşlar, çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Bu da arkadaşlar sumak eklemişim soğanımıza. Önce tuz sürdük içine. Sonra böyle elde bastık. Sonra yıkadım. Güzelce yıkadım yine. Sonra sumak üstüne dökmüşüm. Çok güzel olmuş arkadaşlar o da. Umarım siz de yaparsınız inşallah arkadaşlar.
Abone olun.
Beğenmişsin inşallah. Abone olmayı unutmayın. Takip edin. Yorum atın. Arkadaşlar acı biber, karabiber, pul biber ekleyebilirsin. Ben eklemişim. Üstüne gözüküyor. Sadesi de göstermişim. Böyle acı biber de göstermişim.